Ricam. Süper Chat'in dışında arkadaşlarıma yine yardımcı oluyorum. Hakkınız sırf bize geçmesin diye YouTube'un bir özelliği var. Burada Süper Chat. Süper Chat'te şunu yapıyorsunuz. Dolar kısmına basıyorsunuz. Süper Chat yazan yere basıyorsunuz. Orada rüyanızı yazıyorsunuz pencereye ve orada Türkiye içerisinde, Türkiye'mizin içinde 110 TL'ye basıyorsunuz. Yurt dışında ise 10 ve 10 euro. 10 euro ve 10 euronun üzerinde gönderebiliyorsunuz. Sevgili kardeşlerim, diğer burada 100, 110 TL'nin altında attığınızda veya 10 euronun altında attığınızda Süper Chat önüme düşürmüyor. Bilgilerinizi sunur kardeşim. Hatta bana yorum, yani yorumlayamıyorum çünkü açılmıyor, sayfa kasılıyor. Bilginiz olsun. Şimdi ben hemen Süper Chat'in dışında arkadaşlarımıza yardımcı olayım. 15-20 kişi, ondan sonra size geçelim. XS polis vermek yaman demiş. Bir devlet kapısında bir işin olması. Pişman 1 2 3. Pişmanlık görmek, her halükarda kişinin sıkıntı yaşaması. Kahvaltı masasında kaşar peynir yemek demiş kardeşimiz. Genç bir kadından alacağınız bir haber. Hocam ablama sarılmak Ayşe demiş. Her halükarda hayırlı bir kapının tez vakit açılması. Tülay Apahan hocam demişsin, başka bir şey yazmamışsın. Nohut pilavı ayran vermek diyorsun Azra. Dikkatli olman gerekiyor. Kafanı kullanacaksın. Birinin seni kıskanması. Teleferikle denize gidiyorum, manzarayı seyrediyorum demiş Tuğba. Allah izin verirse sizin için hayırlı bir durum olması, bir kişinin size gelecek olan müjde verici haberle beraber bir fırsat elinize geçmesini gösterir. Beyaz soğan görmek Sevil, genç bir kadının, yani genç bir erkeğin hakkınızda konuşması. Ot yiyen inek görmek Ayşe, bereketli günlere kavuşmak ilkbaharın içinde. Doktor tanıdığı üzgün olması EB. Her halükarda bir müjde verici haberiniz var ama bir dileğiniz var, geç olacağını gösterir. Oğlumun rüyası sırtında yılan olması, oğlunuzun hizmetine geçe, paranıza geçmesi. Melike Koçkaya, siyah yılan elime tahta sopa. Siyah yılan elinize tahta sopa olması, elinize geçecek olan bir fırsatın işaretini verir. Lahana tarlası görmek Makanoba yazmış kardeşimiz. Genç bir kadının veya kadınları çok olduğu bir grubun içine girmeye işarettir. Rüyada bayram havası olması Mercan. Allah izin verirse kafa karışıklığı bir durumdan kurtulmak. Ay toprak mezarlıkta açık mezar içinde yatanları gördüm diyorsun, cesetleri. Hakkınızda konuşan ay toprak birilerinin var olması. Ayşe bir erkek baklava verdi, şerbetli değil diyorsun. Kısmetin açılması, şerbetli olmaması bir hakkında konuşacak. Eski sevgili dans etmesi Büşra Aksoy kapını çalacak. Azra dedeme nohut pilav ayran verdin diyorsun. Elinden bir para çıkması. Yine bir de yalancı bir insanla karşılaşmak. Hatice bir koç bir bebeği saldırıyor. Azra'cığım kusura bakma, dedeme dedem demişsin. Onu ben okumamıştım. Nohut pilav ayran diyorsun. Evet. Bir nar açısı düzeleceğine, bir eline para geçeceğini gösterir. Bir koç bir bebeğin saldırısına saldırıyor olması, siz de bebeği kurtarıyor olmanız Hatice, umutsuz olduğunuz bir durumda selamete çıkmak. Burada ne yaptık? 20 arkadaşımıza yine yardımcı olmaya çalıştık. 15-20 arkadaşımıza sevgilerimizi sunuyoruz. Ve yine sizleri alacağız arada. Bunu da söyleyeyim ben size.
Merve Kavak, tanımadım ve omzuna kadar siyah saçlı bir adam bana dedi senin hazır olduğunu bilseydim seni ilk karım olmanı isterdim diyor. Aslına bakarsan bir müjde verici bir haberin arkandan gelmesi, arkandan güzel konuşan bir takım insanlarla karşı karşıya gelmek. Ben çok şaşırdım diyorsun. Kısmetin açılması, şaşırmana gerek yok. Müjde verici bir haber almaya işarettir. Gama 87. Asfalt bir yolda gördüm, başındaydım. Önümde bir adam yolu maviye boya ile boyuyor. Tez vakitte bir yola gideceğine, müjde verici bir haber alacağına önce bu haberin aldığına asfalt olması sıkıntılardan yavaş yavaş sıyrılacağına, işini gücünü yoluna gireceğini göstermiş. Merve Kavak, arabamın üstü yanlara ve içerisinde dolu beyaz kar var, müjde verici bir haber. Ben arabanın içerine girdim ve yanında da yaşlı adam var ve arabayı sürdüm diyorsun. Burada Allah izin verirse olgun olursan, sabırlı olursan bir konuda başarılı olmaya Esma Gül. Ve başarılı olacağım, bir de eline bir fırsat geçecek Merve. Esma Gül. Burak Özçivit gördüm, yerde oturuyordu. Sonra secde ederek sevgiyle yeri öptü diyorsun. Aslına bakarsan bir erkekten gelecek olan müjde verici bir haber bir kısmetin açılabilir. Arkadan çok güzel genç bir kız var olması müjde verici bir haber gelecek. Yine dediğimiz gibi arkanda da güzel konuşan biri olmuş. Kız eğilerek mutlu şekilde kendi saçlarını parfüm gibi bir şey sıkıyor diyorsun. Güzel bir haber almak Esma ve hayırlı bir kişiyle karşı karşıya gelmek. Yani kısmetin alakalı hayırlı bir insan karşına çıkabilir kardeşim. Sıla demiş, hemen Sıla'ya geçelim. Sıla, arabayla Antalya'ya gelmişiz. Arabayı kadın kullanıyor. Ben yanındayım. Kocaman bir semt, çeşit çeşit harika evler görüyorum demişsin. Kurmuş olduğun hayallerle ilgili ilkbahar içinde güzel gelişmeler olacağını göstermiş. Hava güneşli, evlere hayran kalıyorum. Kadın burada yaşamak ister misin diye soru diyorsun. Hayırlı bir kapının açılması, güneş olması, annenin duasını alacaksın Sıla. Birine kavuşmayla ilgili bir durum yaşayabilirsin. Kübra Polat, yurt gibi bir yerde 4 tane yatak vardı. Yerdeki yataklar pembe örtülü var diyorsun. Kısa bir vade içinde, 4 hafta içinde ya da 4 ay içinde kısa bir vade içinde mutlu olacağın bir durum var. Yurt eski olması, her yer döküntü içinde olması, bir de sizin arka kaba etiniz sarkmış olması, yere doğru bacak boyu kısalmış olması üstünüze nazar olduğunu gösterir. Sizden kısa birini sizi çekemediğini, hakkınızda dedikodu yaptığını göstermiş Kübra'cığım. Şevvalimko'ya geldi sıra kardeşim. Lüks evin asansörüyle çıkıp kapılar ve orta kapılar küt saçlı kız çıktı diyorsun. Kısa bir vade içerisinde müjde verici bir haber almak. Ve sol kapının önünde sevgilinizin, eski sevgilinizin kol çantası var olması aranızı bozan birileri eski sevgiliniz de olmuş. Ama eski sevgiliniz hala sizi düşünüyor. O kapıdan da kızlar çıktı. Elinde küçük cep aynası var olması müjde verici bir haber. Yakın bir zamanda selamete çıkacağınız durumlar var. Cep kelimesine gelince cep aynası olması size gelecek olan telefonunuzda müjde verici bir haber var Şevalimko. Furkan Koç, rüyada halam akşam yeşil akarsuyu atlıyor suda diyorsunuz. Halanız yeşil bir akarsuyu atlaması.
Evet, halam akşam yeşil akarsuya atlıyor, suda çıkmadı, çıkmadı, kayboldu. Halanızın bir muradı olabilir. Köprüde peşinden suya atlaması, halanızı bulamadı diyorsun. Bu da ne olursa olsun elinize geçen fırsatlar veya bu suya atlamak bolluktur. Kişinin üstünde sıkıntıların gitmesidir. Abi sudan çıktı, halamı bulamadı diyorsun. Abiniz ve size müjde verici bir haber Furkan Koç gelmesi. Halanızın suda olması, halanızın üstündeki ağırlığın gitmesi, halanız da burada. Bir nazar varsa kurtuluşa ermesi ama sizin için güzel bir durum yaşamak. Gülten, sevgilim ben rüyasında görmüş saçlarım koyu sarıymış. Önleri kısa, arkası uzun diyorsun. Yazın Allah izin verirse Gülten ya bir yola gideceksiniz ya da müjde verici bir haber almanızı işaret etse de rüyanızın içerisinde kısa arkası uzun olması bir kısa bir uzun yola gideceğinizi göstermiş. Ezgi İnce ama mutlu olacağınız bir şey var Gülten. Rüyada eski nişanlım yan yana oturduk. Otururken bir kadın belimizde iğne vuruyor diyorsun. Size aranızı bozmak için dua, yani aranızı bozmak için ya dua yapmışlar, bir şeyler yazdırmışlar ya da burada efendim söyleyeyim hakkınızda konuşmuşlar, ayırmak için uğraşmışlar ve başarmışlar. Üstünüzde ciddi manada nazar da var. Çocuğunuz olmuyor ondan da dedi iğneyi vurmaya devam etti. Aslında çocuğunuz olmuyor kelimesi Ezgi İnce. Onun için vurdum demesi yalan söyleyen birilerin var. Hakikaten ya bir şeyler yazdırıplar aramızı bozmuşlar birileriyle ya da halen üstünüzde bir olumsuz bir nazarın olduğunu göstermiş. Ama rüyanızda bir ciddi bir şey var, haberiniz olsun. Evet, şöyle yapalım. Kaymak Mimi. Tanıdığım bir erkek beni baş başa yemeğe çıkarmış diyorsun. Eline bir fırsat geçebilir. Masada baş başa oturuyor olmaz. Elinize bir para geçirdiğini göstermiş. Size birçok üstü yazılı kağıt veriyor olması bir iş açılımı, bir güç açılımı olabilir veya bir evlilik teklifi alabilirsiniz. Kağıtların arkasında bir kutu çikolata var olması, kısmetinizin açılması, çikolata olması burada Allah izin verirse buğday tenli ya da esmer tenli birinden gelecek olan güzel bir haber. Gökçe 4 evdeyiz. Annem, babam, yengem var diyorsun. İki vade içinde eline bir para geçeceğini, bir de sıkıntı atlatacağını göstermiş. Yengen doğum yapmış ama bebek küçük değil, ayakta dişleri de var diyorsun. Rızkın birden açılması, kısmetin birden açılması ve parasal konuda babanız veya anneniz veya siz güçleneceksiniz. Erkek çocuk pirinç pilavı yapmış diyorsun. Erkek çocuk olması parasal konuda İmam Nablusi'ye göre güçtür. Pilavı yengem ve eve götürmüş olması bir fırsat elinize yine geçecektir. Tekrar pilav yap dedi, yapmış dedi, yap dedi diyorsun. Tekrar pilav yap demesi aslına bakarsan yerde kalan bir takım Gökçe 4 işleriniz var. Bu işlerinizle alakalı aydınlığa çıkmaktır. Yerde iki tane eşek var, sadece kafalarını görüyorum demişsin. Zenginliğe işarettir. Güzel güzel adım atacaksınız. Birazcık ilerleyecek. Bir tane sürekli delirmiş gibi kafasını sallıyor olması sizi istemeyen, sizi ilerlemenizi istemeyen, zengin olmanızı istemeyen veya para elinize geçecekse bu para elinize geçmemesi için uğraşan birileri var. Kıskanıyorlar sizi. Kafasını sallıyor. Bana saldıracağını düşünüp tutmaya çalışıyorum. Sana saldıracağını düşünmen, tutmaya çalışman Oğuzcum, eline geçen paraları kıymetini bilmen gerekiyor. Yapacağın işlerde başarılı olacaksın ama bazı insanlara fazla kulak vermemen gerekiyor.
Çağla, sınıfa girdim. Sınıfta birkaç öğrenci, eski sevgilim var. Sabırlı olman gerekiyor. Ders boyunca eski sevgilim bana öfke dolu gözlerle baktı. Aslında seni merak ettiğini göstermiş. Derste konu oğlan çocuğu doğurmak olması, gün doğmadan neler doğar misali bu kişinin sana ayağına geri gelebileceğini veya seni arayacağını göstermiş. Ders bitince bahçeye indik diyorsun. Devamı da var. Ders içi bahçeye inmek her halükarda senebete yavaş yavaş çıkacaksın Çağla. Bazı şeyleri büyütme ve önüne bak kardeşim. Yakup Bey, nişanlımı gördüm, saçları boyatmış olarak gördüm. Bir kadın aranızı bozabileceğini gösterir, dikkatli ol. Ama renkliydi. Ben ise sinirlenmiştim boyattığı için. Sinirlenmem boyattığı için her halükarda dikkatli olacaksın. Birileri hani senin sinirlenmen aslında bazı şeyleri ne sen ne kız büyütsün ama sizin aranızı bozan bir kadın var. Dikkat edin. Birileri bozabilir. Aman aman kardeşim. Gökçe 4. Annem babamla bir ülkeye gitmiş. Sokakların yürüdükten sonra yemek yemeye gitmişiz diyorsunuz. Şimdi annenle baban bir ülkeye gitmiş olması kurmuş olduğun iki hayal. Ve sokakların yürüdükten sonra yemek yemeye gitmişiz diyorsun. Aydınlığa çıkmak, elinize fırsat geçmesi, anne ve babanızın ömrünün uzaması. Orta okul, oradaki lokantada oturan bayanlar bir şey soruyor olması, Türkçe konuşuyor olması, şaşırıyor olman aslına bakarsan Gökçe her halükarda bazı niyetlerini bazı insanlarla, bazı kadınlarla, bazı insanlarla paylaşmışsın. En de sonunda bir müjde verici haberin seni bulmasını gösterir. Lakin biraz sabırlı olursan her halükarda ilerlemen söz konusu. Bir de bir yerden gelecek olan müjde verici bir haber var kardeşim Gökçe. Şöyle bakalım. Dolma yapmak demiş Merve. Balık etli bir kadına karşı karşıya gelme. Kanlı bir şey görmüş değil mi? Görmedim onu. Evet sevgili Özlemez. Bakalım. Özgü, evliyanın bana sinirlenmesi, dikkatli olman gerekir. Manevi gücünün düşmesi, kalp gözün kapanabilir, dikkatli ol. Beşire rüyaları, bekar kızın 3 yavru kedi annesi görmüş olması. 3 ay içinde müjde verici bir haber almak. Meryem Akın, kol düğmesi dikmek. Üstünüze nazar olduğunu göstermiş kardeşim. Funda Öztürk, hocam mavi poşete yorganı beyaz araba taşıyorum. Kışın bir niyetiniz olmuş ama yazın bir muradınızın olacağını gösterir. Evet. Özlemez, istihare rüyası havada birden değişime uğruyor. Çokça renkli şimşekler çakıyor demişsin. Burada dikkatli olman gerekiyor. Seçici olman lazım. Biraz aceleci olmaman gerekiyor. Anneme gösteriyorum ve o şimşeklerden dolayı helikopter uçuyor demişsin. Burada helikopterin uçması bazı konularda karar verirken karamsarsın. Yağmur fırtına var mıydı tam hatırlamıyorum ama hayırlı mı diyor demişsin. Burada kardeşim dikkatli olacaksın. Renkli şimşekler çakıyor olması güç ve destek gelecek bir kalabalık ortama gideceğini göstermiş ama bir takım olumsuzluklarla karşılaşabilirsin. Duana devam edeceksin. Helikopter uçuyor olması, yağmur fırtına var mı hatırlamıyorsun ama burada annenin sözünü dinle özlemez ve bir muradın olabilir ama şimdi değil. Biraz ağır ağır yürü. Tekrar bir istihare yapmanı söylerim. Çünkü istiharen karışık. Kalem. Yakamda toplu iğneler çıkardım. Üstüne nazar olması.
Sevda Yılmaz, balkonda halay izleme ve kına elbisesi giymek, evliyim diyorsun. Bir müjde verici haber yakında almaya. Sevdiğim top oynamak diyorsun Elif Merve. Topla ilgili oynamak her halükarda seni çekinmeyen birinin var olması, başka birilerinin yanında seni kıskanması. Çiğ inek sütü Pınar demiş. Burada Allah izin verirse bir insan nankörlük yapsa da senin sana zarar veremeyeceğini gösterir. Enes Uçar demiş kardeşimiz. Nerede bu? E bakalım. Allah'ım yarabbim ya. Hemen kayboluyor, hemen kayboluyor. Şuna bir gelelim. Enes Uçar, rüyada sevdiğim kızın abisinin bana sen mi kardeşimi seviyorsun dedi ve sevdiğim kızın bana bakıp ağlaması ve ben de ona bakıp ağladığı için ben de ağladım. Müjde verici bir haber almayı gösterir. Göz aydın alacağım bir haber ve sevinç gözyaşı dökeceğin Esra Uçar bir durumla karşı karşıya gelmeni göstermiş. Burada senin sevdiğin kişi de senin bir takım insanlarla paylaştığını işaret ediyor. Elif. Hatırladığım kadarıyla rüyada 12 tane misafir var. Onlara Türk kahvesi yapıyorum cezvede. Önce 3 ya da 4 tane yaptım cezveden. Fincanlara döktüm diyorsun. 12. aya kadar bazı dostlarına gelecek olan hayırlı haberler veya bazı işlerin yoluna girmesi. Cezve kelimesi eline fırsat geçmesi. Fincanlar tepsiye koydum. Az köpüklü olmuş diyorsun. Dost çevrenin artması Elif beklemiş olduğun bir haber 12. aya kadar ya da 6. aya kadar almanı gösterdi suda. Sınıfta dikiş makinesi var. Makasımı bulamadım. Balkona çıktım, ayrıldım. Eşim sağ yanama sarılıp makası ben aldım dedi. Ne zaman istersen ara beni dedi. Sağ elime 3 çift küpe vardı. Kare mavi kristal taşlı diyorsun. Kare mavi kristal taşlı olması biri balık etli, bir de hafif bir zayıf bir insandan alacağım müjde verici bir haber. Dikiş makinesi bazı durumlarda bazı işlerin yoluna girmesi ve eşin sağ yanına sarılıp makasını ben aldım demiş olması ve burada ne olursa olsun ondan güzel bir haber almak sude. Bazı konularda sıkıntılar yaşamasına bunları atlatmak ve diyorsun ya balkona çıktım beklemiş olduğun haber sana gelecek, aydınlığa Sudeciğim çıkacağım bir durum var. Biraz daha beklemeni tavsiye ederim. Seda, eski sevgilim samanlık gibi bir yerde konuşma yapıyordu. Hatta dediklerimi önemli olduğunu insanlara duymasın diye evlerinden uzak yerde olalım diyorum. O anlamıyordu, ona kızıyorum. Şimdi eski sevgilinin samanlık gibi bir yerde konuşma yapıyor olması boş boş konuştuğuna eski sevgilinin geri sana döneceğine veya seninle konuşmak isteyeceğini ama işin sonunu tamamlamayacağını gösterir. Nasıl? Yani almayacak, etmeyecek ama seni de sıkıntıya sokabilir. Bunun için dikkatli ol. Eski sevgilinin samanlıklı olması boş konuşacak bir takım durumlar yaşayabilirsin. Yani orada seni uyarmış yani kardeşim. Aman aman fazla mail verme eski sevgilinle ilgili.
Süleyman İşcan. Köydeki evde ve ocakluğumun geçtiği, ocuklu değil, çocukluğumun geçtiği evde karışık görüyorum. Babam vefat etti. Perizlerin kablosunu değiştirdi. Prizlerin. Annem yanmış diyor. Üstünüzde nazar olduğunu, evinizde nazar olduğunu gösterir. Baba görmek, vefat etmesi, her halükarda Allah izin verirse, parasal konuda evinize bir fırsat geçmesi, köydeki ev olması, kurmuş olduğunuz hayaller. Anneniz yanmış demesi, yerde kablo görüyor olmanız, üstünüzde nazar olduğunu göstermiş ve kalın olduğunu düşünüyor olmanız, ve devar sarı diyorsunuz. Devar sarı, ben anlamadım ama devar sarıyı anlamadım. Fakat kalın olduğunu düşünüyor olması, ne olursa olsun annenizin duasını alın Süleymancığım. Bir işinizin yoluna girmesi, bir muradınız olması her halükarda olacağını gösteriyor. Birazcık sıkıntılar var ama bunları atlatmaya da işarettir. Mary 86 evimizin halısına mercimek taneleri dökülmüş. Halıyı sirkeledim diyorsun. Bir akşam vakti genç bir kadından bir haber. Sonra mezarlıktaki tanımadığınız bir erkek mezarı elleriyle toprağa kazması, güç ve desteğin geçmesi ama elinize bir mezarı kazmak her halükarda üstünüze nazar olması. Siyah ayakkabılar gömülmüş ölüyü görüp korkup kaçıyor olmanız. Burada ne olursa olsun bir yola gitmeye fakat bazı konularda Mary umutsuz olduğunuzu gösterir. Bazı konularda yine müjde verici haberler almak ama bir işinizin yoluna girmesini göstermiş. Kader 1986. Eski eltimin balkonunda bakıyorum, insanlar buğday kaynatıyor. Namaz kılıyorlar. Eski kaynanam şimdiki gelini var mı bakıyorum diyorsun. Aydınlığa çıkmak, müjde verici bir haber almak, işin rast gitmesi, yarıda kalan bir işin namaz kılıyor olmak. Her ne olursa olsun eski kayınvaliden kimler olursa olsun sana zarar vermişler. Ama namazını kılır, duanı devam edersen onlarla ilgili bir gelişme olacak. Ve şimdiki gelini var mı bakıyorum, yoklar. Gelin ve damat, damadın belinde ip Kabe'ye sarılı, damat hareket edince Kabe'de arkasından geliyor. Şimdi burada bazı konularda sen haklısın kaderciğim. Kabe olması, dostları durdu müddetçe bunların rezil olması, perişan olması. Sen işte eline bir fırsatın geçmesi. Çağla. Bahçeye indiğimde bahçede mezarlık gördüm. Mezarların üstüne sınıftakilerin ismi yazıyordu ve hepsi gömülmüştü. Üstünüzde nazar olması bazı kurmuş olduğunuz hayallerden uzaklaştığınızı gösterir. Yani kurmuş olduğunuz hayaller bir türlü olmuyor, siz de sıkıntı yaşıyorsunuz. Yanımdaki arkadaş bana mezarı gösterdi. Yağmur başladı. Kendimi boş sınıflarda buldum. Şimdi mezarı göstermesi sen üstüne hani umutsuz olduğun bir takım durumlarla alakalı bekleyişim var. Yağmur başlaması rahmete kavuşmak. Müjde verici bir haber almak. Kendini boş sınıfta bulmak. Bazı boş sıkıntıları fazla kafanda büyüttüğüne, problemleri büyüttüğünü ama senin eninde sonunda selamete çıkacağın durumlar olacağını göstermiş. Özgür Göcenmez. Beyaz masada oturmuş boşanıyorum. Ardından merdivenden çıkıyorum. Her iki tarafında saksıda renkli çiçekler var. Üstü kat insanlar günlük olan bir şeyler oluyor. Yine beyaz masada oturmuşum, tek başıma nikahlanıyorum. Şimdi kısmetinizin açılması, boşanıyor olmak, sıkıntılar, merdivenden çıkıyor olmak, elinize başarı geçecek 2 hafta ve saksılarda renkli çiçekler var olması, ilkbaharın içerisinde müjde verici bir haber almak, beyaz masa olması, kısmetinizin açılması, nikahlanıyor olmak her halükarda bir duanızın kabul olmasını göstermiş. Ne zaman? İlkbaharın içinde Özgürcüğüm kardeşim gösteriyor. Şöyle yapalım kardeş, şöyle yapalım, hemen geçmeyelim orayı.
Hanife Kaba, hırsız girmek şaka diyor. Gülmelere oğlum bebek sargılı hastanede çocuklar var diyorsunuz. Hırsız girmek şaka diye gülmeleri. Hanife Kaba böyle hani karışık yazma kardeş ya. Biraz böyle güzel yaz yani. Bak ne yazmışsın? Hırsız girmek şaka diye gülmeleri.
Karma karışık o.
Karışık. Hırsız girmek şaka diye gülmeleri. Oğlum bebek sargılı. Hastanede çocuklar var. Şırınga vurması. Kendine üzgün televizyonda babasına bakması. Tekrar tekrar ben yere yattım ağladım durdu. Şırınga su, şırınk su damla iğne. Bak öyle bir karışık yazmışsın ki burayı. Ben şöyle diyeyim. Sıkıntı hasıldır. Sıkıntı devam ediyor. Şırınga vurulması, evladın üstüne nazar var. Üzgün televizyon olması, babasına bakması, tekrar tekrar seni yere yattığında ağlaman müjde verici bir haber sonunda olacak ama yere yatmak güçtür. Durgun şırınga ve su damlası olması aydınlığa çıkmadır. İğne kelimesi geçtiği için evinizde ayrıca nazar olduğuna. Hırsız girmek şaka diye bir kelime söylemesiniz. Burada dikkatli olacaksınız. Sizi çekemeyen bir takım insanlar, ailenin var olması Hanife Kaba eninde sonunda hani yere yattım ağladım diyorsunuz ya, işte burada bu sıkıntıların durması, sizin selamete çıkmanız, çok güzel bir durum yaşamanızı göstermiş. Ne zaman yazın Ayşe? PTT'de çevremde hep erkek benle ilgili. Cihazlardaki sesi insan sandım, güldüler. Bir ara 3 boyutlu Google haritasını memur buldu, sevindim. Bozuk para verdim diyorsun. Hakkında konuşan bir takım insanların dedikodu yapması. PTT'de beklemiş olduğum bir haber, cihaz sesi. Ne olursa olsun aslına bakarsan ümitsiz olduğum bir takım durumlar. Bir müddet içerisinde, 3 ay içerisinde bir yerden gelecek olan mutlu olacağın Ayşe'cim bir haber. Senin için hayırlı bir haberin gelmesiyle beraber yolların açılması. Yarıda kalan bir işinde selamete çıkmanı göstermiş. Fatma Doğan, çok teşekkür ederim. Godluk. Godluk'u göndermişsin. Çok teşekkür ettim. Burada destek veren kardeşlerimiz de var. Hepinize çok teşekkür ederim. Mavi. Belediye başkanı mutfakta tahta masada kadınlar oturuyoruz demişsin. Yavru kedi ve normal kedi minderle kapıya koyuyorum. Şimdi minderle kapıya koyuyor olman Allah izin verirse ne olursa olsun masa olması, belediye başkanımızın bir hizmetin gelmesi, bir gücün gelmesi, bir desteğin gelmesi. Tahta masa senden yaşça büyük bir takım insanların sana müjde verici haber getirmesi. Kapıya katmak bir kapının açılması, hayırlı bir kapı açılacak. Aynada başında yeşil örtü çıkarıyor olmak duaların kabul olacak, duana devam et. Ekmek bıraktım. Kadın başkana benim için tatlı dedi. Ekmek bırakmak başkanın <clears throat> senin için tatlı demesi. Aslına bakarsan yarıda kalan bir işin son neticeye ulaşması. Ekmek bırakmak kısmetin açılması. Ömrün uzamasını da gösterir. <clears throat> Yani burada ömrün de uzuyor kardeşim. Zeynep. Ben ve babam var. Sevdiğim çocuğun babası da dağda bize koyun veriyor. Koyun bizim bahçeye kaçıyor. Toprakta ekili marullar yiyor. Kovalıyorum demişsin. Aranızı bozacak birileri olabilir. Sen ve babanın sevdiğin çocuğun babası ve kendisi olması. Bazı konularda siz de samimisiniz, o da samimi. Ama burada Kurban Bayramı'na kadar güzel bir gelişme olacak.
Toprakla ekini marullar yiyor olması, balık etli bir kadın ortalığı bozması. Kovalıyor olmak, erkek kardeşin koyun kaçmasın, kovala diyor olması, diyor olmak, kovala, kovala demek kardeşine. Kardeşime koyun kaçmasın, kovala diyor olman aslına bakarsan kısmetin açılması bir yolda işini gücünü rast gitmesini gösterir. Ergin Koruk. Ergin Koruk, aynı rüyanı yazarak 55 TL daha atarsan arkadaşlar rüyanı bana gösterecekler. Ergin Koruk, çünkü sen burada 55 TL atmışsın. 55 TL'yi benim önüme düşürmüyorlar. Ben her zaman söylüyorum, 110 TL yurt içinde veya 110 TL üstü yurt içinde attığınızda rüyanız önüme düşüyor. Tekrarında Süper Chat'in içinde aynen 10 Euro'da 10 euro üzeri attığınızda yurt dışında rüyanız önüme düşüyor. Gülten. Sevgilim birden gizlenerek yanıma geliyor, sonra dondurma yiyoruz demişsin. Aranızı bozacak birileri var. Bir daha alacak karamelli olan diyorum. Sonra bisiklete biniyor. Sabırlı olman gerekiyor. Biraz karamel olması. İkindi vakti ondan bir haber alacaksın. Bir adam daha bisiklete biniyor. Sabırlı sonunda selamete çıkmak. Sevgilinle senin işin gücün yoluna girecek ama sevgilinin birden gizleniyor olması. Bazı siz ve sevgiliniz bazı şeyler yaparken, niyetlenirken <clears throat> bazı durumlarda lütfen sırlarınızı kimseye vermeyin. Çünkü rüyanızın içinde sizi çekemeyen insanların sıkıntı yapması. Bu ise Şaroğlu. Vefat etmiş bir büyüğümüzün bahçesinde çiçekleri suladım. Aslına bakarsan ömür uzaması, çiçekleri sulamak ilkbahar içinde güzel bir olay yaşamak. İzin isteyerek ondan dut ağacında dut yedim diyorsun. Annenin duasını almak gerekiyor. Ancak dutlar daha tam olmamıştı. Sabrın sonunda selamete çıkmak, ilkbaharın sonunu beklemek bu seçim senin için en hayırlı durum olacaktır sevgili Buse. Biraz beklemen gerekiyor. Dut ağacı Allah izin verirse annendir. Annenin duasını al. Tuğba C. Rüyada iki pasta gördüm. Birincisini kendim yaptım ama tadına bakamadım. İkincisi hazır pastaydı. Onun tadına baktım. İki kadınla bir araya gelmek. Biri balık etli, biri zayıf. Bunlarla iki müjde verici bir haber alman. Veyahut da birinden bir müjde verici bir haber alman. Bir işinin rast gitmesi. Fakat bir şey kafana takılmış, bunlar aydınlığa çıkma işaretidir. Ya iki tane düğüne, ya bir doğum günü partisine ya da bir düğün ortamına gireceğine yine senin için sevinçli bir durum yaşayacağını göstermiş. Ama beklentim var. Bu beklentinle alakalı hayırlı bir gelişim olacak Tuğba. Süleyman İşcan. Sahurmuş saat 3.30'muş. Süper dolunayı seyrediyorum. Süper dolunayı seyretmek babanın duasını bol bol al. Sahur kelimesi Ramazan. Ramazan'da yapmış olduğum bir niyet, bir dilek olabilir. Lambaya az ay zannettim. Lambayı ay zannetmeniz fark edip söndürüyorum demişsiniz. Burada ne olursa olsun elinize bir fırsat geçmesi, bunun kıymetini bilmeniz gerekiyor. Kıymetini bilirseniz hiçbir zarara uğramayacaksınız. Sonrasında ay ve diyorsun ki fark ediyorum, sonra ay seyrediyorum. Çocukluğumun geçtiği eve duvarın çocukluğumdaki gibi sarı babam var. Şimdi burada ne olursa olsun ay seyrediyor olman babanın duasını al. Çocukluğunun geçtiği ev olması çoktadır yapmış olduğun bir niyetin. Duvara çocukluğunda olması burada Allah izin verirse ömrünün uzaması ve çocukluğundaki gibi sarı olması her halükarda yazın bir muradın bir müjde verici habere ulaşmanı göstermiş. Ve babanız var olması maddi manevi Süleyman güce erişmek, sizin babanıza babanız da size faydasının olması.
Evet, Alya Yağmur ölmüşlerimizin hayrına bir para göndermiş. Allah hayrını kabul etsin. Sevgili Alya Yağmur ve Süper Chat'ten tüm destek veren kardeşlerimizin ve bizi izleyen kardeşlerimizin ölmüşlerine Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyoruz. Hele ki Alya Yağmur da burada ölmüşlerimizin hayrına diyor. Özellikle ölmüşlerin hayrına hiç rüya yorumlatmadan direkt buraya kardeşimiz 50 euro atmış. O 50 euroyu kendisine, evlatlarına, kendi ölmüşlerine, bütün geçmişine ve kendisine hayır olmasını Cenab-ı Hak çevirsin. Buradan Süper Chat'ten bize destek veren kardeşlerimiz de rüyalarınızı söylüyorsunuz. Bu atmış olduğunuz paralar rüyalarınızın sadakasıdır. İnşallah Rabbim rüyalarınızı bu şekilde çıkarır. Samet Karaoğlu, sevdiğim kişiyle apartmandayız. Yola çıkmak için asansörle aşağı iniyorum. Sevdiğin kişiyle sen aranı bozacak birileri var. Aşağı iniyor olmak sıkıntı verebilir Samet. Dikkatli ol. Ben masada iki yeşil şişe görüyorum. Boş içki şişesi. İki yeşil şişe olması bazı konuda yeşil olduğundan dolayı aydınlığa çıkabilirsin. Bazı problemleri atlatabilirsin. Boş içki şişesi olması bazı şeyleri boşu boşuna kafana takıyorsun. İçki boş şişesi olduğundan dolayı sakın sakın içkiden uzak olursan, dualarını devam edersen bir muradın olabilir. Tabii içip içmeden bilmiyorum, günahını almayın. Sonra çorap giyiyor olman, bir yola gitmek. Anneni kanepede otururken ve kapıda bir adam görüyor olman. Anne kanepede olduğu için onun duasını al. Onun duasıyla beraber sabır olursan beklentilerine kavuşmak. Kapıda bir adam görüyor olmak, rızkın açılması Samet Karaoğlu, bazı işlerin yoluna girmesi senin için hayırlı bir durumun olabileceğini gösterir. Fakat müjde verici bir haber de var inşallah. Ve kapıda bir adam, ömrün uzaması, gelecek olan bir haber. Bu kısmetinle alakalı, parasal konuda işinle alakalı bir haber. Tuğba C. Bir çirkin kadın gördüm, halıya idrar yaptı. Ben iğrendim diye kızdı ve o evden gittim. Şimdi bir çirkin kadın görmen, aslına bakarsan bazı konularda kafan karma karışık fakat sana nazar vuran bir kadın var. Halıya idrar yapması aniden bir yola gitmen. Sen iğrendim diyorsun, iğrendim diye kızdı diyorsun. Onun sana kızması iğrendim diye ne olursa olsun seni senemede çıkman ama bir işinin yoluna girmesi, bir kadında da sıkıntı atlatman ve o evden gittim diyorsun. Eline bir fırsat geçmesi, kimseye fırsat verme. Herkesle sırrını paylaşma. Zamanı gelince mutlu olacağın bir durum Tuğba yaşayanı göstermiş. Bugünlük de bu kadar. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın. Allah'a emanet olun. Göndermiş olduğunuz bütün hediyelerin hepsini Cenab-ı Allah kabul eylesin. Hoşça kalın, dostça kalın. Kainatın sahibi olan Cenab-ı Hakk'a emanet olun. Allah'a ısmarladık kardeşlerim.